Bu merhaba Cimbom, özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Türk futbol camiasında büyük yankı uyandıran bir gelişme yaşandı. Galatasaray'ın yetenekli sol beki Eren Elmalı taraftarları şaşkına çeviren bir açıklamada bulundu. Genç oyuncu sarı kırmızılı takımdan ayrılmak istediğini belirterek teknik direktör OKAN BURUK'a yönelik sert ifadeler kullandı. Sezon başında büyük umutlarla transfer edilen Eren Elmalı, Galatasaray formasıyla önemli maçlara çıkmasına rağmen kulüpte istediği ortamı bulamadığını ifade etti. Özellikle teknik heyetle yaşadığı anlaşmazlıklar ve sahadaki rolüne dair memnuniyetsizlikleri onu bu radikal kararı almaya itti. Yakın çevresine konuşan Elmalı, OKAN BURUK ile olan ilişkisini şu sözlerle değerlendirdi. "Burada kendimi geliştiremiyorum. OKAN BURUK'un bana olan yaklaşımı hiç adil değil, sürekli aynı isimlere şans veriliyor ve ben hak ettiğim değeri görmüyorum." Bu açıklamalar Galatasaray camiasında şok etkisi yarattı. Takımın şampiyonluk mücadelesi verdiği kritik bir dönemde böyle bir çıkışın gelmesi yönetimi ve taraftarları endişelendirdi. Özellikle sosyal medyada Eren Elmalı'nın sözleri büyük yankı buldu. Taraftarlar genç oyuncunun açıklamalarına ikiye bölündü. Bir kesim onun haklı olduğunu ve OKAN BURUK'un bazı oyunculara fazla ayrıcalık tanıdığını savunurken diğerleri takım içindeki huzurun korunması gerektiğini belirterek Elmalı'nın bu açıklamalarının yersiz olduğunu dile getirdi. Galatasaray yönetimi ise konuyla ilgili resmi bir açıklama yapmaktan kaçınıyor. Ancak kulübe yakın kaynaklar OKAN BURUK'un bu durumdan rahatsız olduğu ve Elmalı ile birebir bir görüşme yapmayı planladığını bildiriyor. Öte yandan Eren Elmalı'nın bu çıkışı bazı kulüplerin de dikkatini çekmiş durumda. Süper Lig ve Avrupa'dan bazı takımların genç oyuncuyla ilgilendiği iddia ediliyor. Özellikle İtalyan ve Fransız kulüplerinin onun durumu hakkında bilgi aldığı öne sürülüyor. Futbol yorumcuları ise bu olayın Galatasaray için kritik bir dönemeç olabileceğini belirtiyor. Takımın iç huzurunun korunmasının önemli olduğu vurgulanırken OKAN BURUK'un bu durumu nasıl yöneteceği merak konusu. Eğer Eren Elmalı takımdan ayrılırsa Galatasaray sol bek pozisyonunda ciddi bir eksiklik yaşayabilir. Yönetimin bu ihtimale karşı alternatif arayışlarına şimdiden başlamış olabileceği düşünülüyor. Bu gelişmelerin ardından gözler Galatasaray yönetiminin ve teknik direktör OKAN BURUK'un vereceği karara çevrildi. Takım içindeki dengelerin korunması ve Elmalı'nın geleceğinin netleşmesi için önümüzdeki günlerin belirleyici olacağı kesin. Futbol dünyasında sık sık teknik direktör ve oyuncular arasında anlaşmazlıklar yaşanıyor. Ancak bir oyuncunun bu kadar açık ve net bir şekilde teknik direktörüne tepki göstermesi nadir görülen bir durum. Eren Elmalı'nın Bu açıklamalarından sonra takım içinde başka oyuncuların da rahatsızlık duyup duymadığı merak ediliyor. Eğer bu durum yayılırsa Galatasaray'da beklenmedik gelişmeler yaşanabilir. Okan Buruk'un konuya nasıl yaklaşacağı, Elmalı'yı ikna etmeye mi çalışacağı, yoksa yolların ayrılmasını mı tercih edeceği şu an belirsiz. Ancak kesin olan bir şey var. Galatasaray'daki bu kriz önümüzdeki günlerde daha da derinleşebilir. Taraftarlar takımın şampiyonluk yolundaki istikrarının bozulmamasını istiyor. Yönetimin ise Elmalı'nın geleceği konusunda hızlı ve etkili bir karar alması gerekiyor. Bu olay Galatasaray tarihine unutulmaz bir kriz olarak geçebilir. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Eren Elmalı'nın Galatasaray'dan ayrılmak istemesi kulüp içinde olduğu kadar futbol dünyasında da büyük yankı uyandırdı. Beklenmedik bir şekilde patlak veren bu kriz yönetimi zor bir sürecin içine sokarken taraftarların da tepkisini ikiye böldü. Bazı kesimler genç oyuncunun bu çıkışını haklı bulurken bazıları ise takım içindeki huzurun bozulmasından endişe ediyor. Eren Elmalı'nın ayrılmak istemesinin arkasında sadece OKAN Buruk ile yaşadığı anlaşmazlık mı var yoksa başka faktörler de mi etkili oldu? Oyuncuya yakın kaynaklar son dönemde antrenmanlarda ve maç kadrolarında kendisine verilen süreden memnun olmadığını, bu nedenle teknik ekibe karşı hayal kırıklığı yaşadığını öne sürüyor. Özellikle kilit maçlarda yeterince forma şansı bulamaması genç oyuncunun motivasyonunu ciddi şekilde düşürmüş gibi görünüyor. Öte yandan kulüp içinden gelen bazı bilgiler Elmalı'nın yalnızca teknik heyetle değil, bazı takım arkadaşlarıyla da gerilim yaşadığını ortaya koyuyor. Antrenmanlarda zaman zaman sert tartışmaların yaşandığı ve oyuncunun takım içindeki bazı isimlerle anlaşmazlığa düştüğü iddia ediliyor. Bu durum genç oyuncunun ayrılık kararını hızlandırmış olabilir. Galatasaray cephesinde ise yönetimin bu konuda nasıl bir yol izleyeceği merak konusu. Oyuncusunu takımda tutmak için bir görüşme planlayan kulüp yetkilileri sorunu çözmek adına Eren Elmalı ile Okan Buruk'u bir araya getirmeyi düşünüyor. Ancak teknik direktörün Elmalı'nın bu çıkışından oldukça rahatsız olduğu ve geri adım atmaya niyetli olmadığı belirtiliyor. Futbol dünyasında sıkça rastlanan oyuncu teknik direktör gerilimlerinin bir örneği olan bu olay Galatasaray'da yeni bir dönemin başlangıcı olabilir. Eğer Eren Elmalı takımdan ayrılırsa bu yalnızca bir oyuncunun gidişi olmayacak. Kulüp içindeki dengeler de değişecek. Bu yüzden yönetimin hem takım ruhunu koruyacak hem de oyuncunun taleplerini göz önünde bulunduracak bir karar vermesi gerekiyor. Özellikle Avrupa kulüplerinin durumu yakından takip ettiği konuşuluyor. Eren Elmalı'nın yaşadığı memnuniyetsizlik haberlerinin yayılmasının ardından bazı kulüplerin menajeriyle iletişime geçtiği ve transfer ihtimalini değerlendirdiği söyleniyor.
Genç oyuncunun yeteneği ve potansiyeli göz önüne alındığında Galatasaray'dan ayrılması halinde kısa sürede yeni bir takım bulması zor olmayacaktır. Galatasaray taraftarları sosyal medyada ikiye bölünmüş durumda. Bir grup oyuncunun ayrılmasının takım için büyük bir kayıp olacağını savunurken diğer grup ise disiplinsiz davranışların takım içindeki uyumu bozabileceğini ve bu tür sorunların köklü bir kulüpte yeri olmadığını belirtiyor. Özellikle şampiyonluk mücadelesi verilen bir sezonda böyle bir gerginliğin yaşanması kulüp için kritik bir sorun teşkil ediyor. Bazı yorumcular Eren Elmalı'nın açıklamalarını kontrolsüz ve plansız bir tepki olarak değerlendiriyor. Oyuncunun geleceği hakkında daha sakin ve stratejik düşünmesi gerektiğini belirten spor otoriteleri bu tür krizlerin bazen oyuncunun kariyerine zarar verebileceğini hatırlatıyor. Galatasaray gibi büyük bir kulüpten bu şekilde ayrılmak Elmalı'nın kariyerinde olumsuz bir iz bırakabilir. Okan Buruk'un bu krize nasıl yanıt vereceği ise büyük merak konusu. Deneyimli teknik adamın daha önce de bazı oyuncularla benzer sorunlar yaşadığı biliniyor. Ancak Galatasaray'ın iç huzurunu korumak adına nasıl bir strateji izleyeceği henüz belirsiz. Eğer teknik ekip ve yönetim Eren Elmalı'nın takımdan ayrılmasını onaylarsa yerine hangi oyuncunun transfer edileceği de önemli bir tartışma konusu olacak. Önümüzdeki günlerde Galatasaray cephesinden gelecek açıklamalar bu krizin nasıl sonuçlanacağını belirleyecek. Oyuncu ve teknik direktör arasındaki gerginlik çözülebilir mi? Yoksa Eren Elmalı gerçekten de sarı kırmızılı formaya veda mı edecek? Taraftarlar kulüp yönetiminden net bir açıklama beklerken yaşanan bu kriz Türk futbolunun gündemini meşgul etmeye devam edecek gibi görünüyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.